Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben MertArmağan. İYİ Parti'de yeni bir skandal. İYİ Partili yönetici AK Parti'ye oy veren, AK Partili olan bütün vatandaşlara ana avrat küfür etti. Şimdi ben de sokakta vatandaşa soracağım. Adı Erhan Göçmez'miş. Erhan, bu vatandaş sana bir göçer ama bir göçer. Yani sen felleğini şaşırırsın. Şimdi soralım vatandaşa. Bakalım vatandaşlar ne düşünüyor? Ben de merak ediyorum. Hemen geçelim cevaplara. Geçmeden önce beğenmeyi, abone olmayı, videomuza yorum yapmayı unutmayalım. İyi seyirler.
Ya zaten birbirlerine saygısı olmayan insanlardan ne beklersin ki? Zaten ne biliyor musun? Hani bir kişi öyle hani dediyse hani hepsi de öyle olması zorunda değil. Hani
Geçtiğimiz günlerde de aynı partideki grup başkan vekili şehit kız kardeşine küfür etmişti.
ondan zaten Allah belasını versin. Yani ne diyeyim?
Amin.
<laughs> Amin öyle.
Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın.
Yanlış. Yanlış. Yanlış.
Yanlış değil mi?
Yanlış.
Geçtiğimiz günlerde de Lütfü Türkan şehit kız kardeşine küfür etmişti.
O da yanlış. O da yanlış.
Siz seçim olursa kimi desteklersiniz?
Kimi desteklerim? O günkü adayı görmem lazım. Millet İttifakı'nı da göreceğim. Cumhur İttifakı'nı da göreceğim.
Pekala. Çok teşekkürler.
Şimdi Cumhur İttifakı'nın adayı kim?
Cumhurbaşkanı RecepTayyipErdoğan.
Emin misin?
Değil mi? Doğal aday.
Doğal aday değil şu anda.
E bundan önce yirmi yıldır aynı şey söyleniyordu. yirmi yıl.
Şu anda doğal aday değil. Seçim iki bin yirmi üçte olursa aday değil.
Niye?
Anayasada öyle bir madde yok.
Nasıl bir madde yok? Nasıl iki kere seçiliyor?
Anayasada madde yok. İki kere mi seçiliyor?
Evet.
Üçüncü. iki bin yirmi
E yok, başkanlık sistemi geldikten sonra ikinci kez Cumhurbaşkanı olabiliyor Cumhurbaşkanı.
Anayasada öyle bir madde yok.
Yok diyorsunuz.
Yok.
Hukukçu musunuz abi? Var.
Biraz araştırdım da.
Var abi, yok, biz biliyoruz.
Yok. Biraz
Anladım demek istediğin. İki seçim olur. Ama Cumhurbaşkanı zaten iki seçim Cumhurbaşkanı olmuştu.
meclisten meclisten bir karar çıkarsa, meclisten ErkenSeçim kararı çıkarsa öyle.
Öyle diyor.
Onun dışında zor.
Peki tamam.
ErkenSeçim kararı çıkarsa aday olabilir.
Tamam. Ama iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı Erdoğan aday olduğu zaman bunu izletirim size.
Ama kesin İzlerim.
Tamam peki, çok sağ olun.
Sıkıntı değil. Sen de biraz yanlısın herhalde.
Çok sağ olun. Biz mi? Biz yanlıyor, yanlıyoruz abi.
Yok. Biraz tar- bir tarafım var.
Bir, bir tarafa yanlıyoruz abi.
Hayırlısı.
Eyvallah.
Sıkıntı değil.
Eyvallah.
Herkesin bir tarafı var.
Sağ olasın abi, kendine iyi bak.
Ben ne diyeyim? Aynısını ben de ona ediyorum. Başka da bir şey yok.
Ana avrat küfür ettiyse yani bilmediğim bir şey hakkında yorum yapmak istemiyorum şimdi.
Sigara zammını değerlendiriyor. Hemen söyle, gösterelim videoyu.
Yani bildiğimiz bir şeyse.
Sigara.
Milletvekili İYİ Parti'den mi kendisi?
İYİ Parti e, mahalle yöneticisi başkanı.
Ya ben karşıyım. Sonuçta oy veren kesime küfür edilmesi kesinlikle yanlış. Yani ben de muhalif olduğum
Muhalifsiniz ama doğru bulmuyorsunuz.
Yani doğru bulmuyorum. Çünkü küfür etmek de hiçbir zaman doğru değildir. Yani herkesin görüşüne saygılı olmak gerekiyor. Kurucu liderimize, Atatürk'ümüze söz söylenmedikten sonra hiç kimseyle münakaşaya girmiyorum açıkçası.
Ki Mustafa Kemal bile söz söylense yine küfür etmemek lazım.
Ya ya ben eleştirilmesine dahi karşıyım.
Yani cezai işlemler uygulanıyor zaten.
Mustafa Kemal Atatürk'e eleştirmeyeceksiniz. Yani bu ülkenin eleştirilmeyecek, benim görüşüm bu.
Niye?
Ama eleştiren kişiyle dahi ben küfürlü olarak konuşmuyorum. Küfürlü cevap vermiyorum.
Peki siz neden eleştirilen insanları tasvip etmiyorsunuz, doğru bulmuyorsunuz?
Ya çünkü Mustafa Kemal Atatürk bu ülkenin kurucusu. İlke ve inkılaplarını, devrimlerini tamamen savunuyorum. Yanlış yaptığını gör...
E, doğrusu vardır illaki. Yanlışını da konuşmak yanlış mı?
Yanlışı ne mesela? Bence yanlışı yok.
Ya yanlışı varsa konuşmak yanlış mı?
İşte ne mesela?
Veya bazı vatandaşlar yanlışının olduğunu düşünüyorsa bunu söylemesi yanlış mı?
Örnek verirsen söyleyeyim. Tamam, ben de diyorum ki bana göre yanlış yok. Yani ben de aynen ben kendi adıma söylüyorum zaten.
E, size göre.
Kurucu liderimize, inançlarımıza, dinimize hakaret, eleştiri, küfür şeklinde olduğu zaman ha ben onlara karşıyım.
Engelleme.
Yani bu Fatih Sultan Mehmet de olabilir. Yani hani kurucu lider MustafaKemalAtatürk dedim diye yanlış anlaşılmasın.
Hepsi dahil diyorsunuz. Peki.
Yani çünkü onlar bizim kutsallarımız.
O zaman inşallah elli sekiz on altılı yasaya Fatih Sultan Mehmet de dahil edilir diyelim. Hepsi dahil edilir.
Ya kesin kesinlikle öyle.
Peki tamam, çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Benim görüşüm bu yani.
Sağ olun.
Sağ olun.
Yanlış bir şey. Kimse kimseye küfür etmemeli. Siyaset belli bir edep çerçevesi içerisinde yapılmalı. Tabii ki herkesin tercihine saygı duyulmalı. Siyaset millet için yapılır. Kimseye hakaret etmeye kimsenin hakkı yok. Yanlış.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yanlış biliyorum.
Bence son zamanlarda A K P her şeyi hak etmiş yani. Değil mi?
Bunu hak etti mi yani?
Vallahi ne bileyim yani gerçek e, yani
Siz AK Parti'ye hiç oy verdiniz mi?
ben de AK Partiliyim. Ben hayatımda yani sağa sola oy vermemişim.
AK Parti'ye verdiniz.
AK Parti'ye verdim.
Peki şimdi size de bu küfür geliyor. Sizin de e, annenize, kardeşinize küfürler edildi.
Yo, o cahilliktir.
Heh.
Bence o cahilliktir. Yani yani o cahilliktir.
Ya, hak etmiş deyince.
Yani bir kişiye küfür edilir ama partiye gerek yok.
Pekala. Küfür farklıdır. Pekala.
Gerek.
Çok teşekkürler. Size de soralım. İYİ Partili yönetici AK Parti'ye oy verenlere ana avrat küfür etti abi.
Nerede etti bunu?
Ee, mahalle başkanı. Hemen gösterelim.
Mahalle başkanı mı?
Evet.
Mahalle başkanı Türkiye gündemine mi taşıyorsunuz?
İYİ Partili yönetici abi İYİ Parti tarafından seçildi.
Tamam, AK Parti'de yok mu aynı şeyde küfür eden insanlar yok mu? Var.
Var. Onları da linçliyoruz.
Hepsinde var. E, hepsini eleştiriyorsun. E bu yani bu kadar çok küçük meseleleri çok büyük bir şekilde abartıp da Türkiye'nin gündemine getirmenin hiçbir anlamının olmadığını düşünüyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Gerek yok diyorsun.
Yok tabii canım.
Peki o zaman geçtiğimiz günlerde Lütfü Türkkan da şehit kız kardeşine küfür etmişti. Onu eleştiriyor musunuz? O küçük baş değil.
Eleştiriyoruz tabii canım. Eleştirilecek şeyler var, eleştirilecek şeyler var yani. Ufak tefek şeyleri büyütmenin, abartmanın bir anlamı yok. İnsanların aralarına kalkıp da fitne fesat sokmanın hiçbir anlamı yok.
Peki Lütfü Türkan'ın yaptığı farklı mıydı?
Farklı tabii canım. İkisinin aynı şey değil ki.
Değil. Biri grup başkan vekili.
Yani ya grup başkan ver ki birisi milletvekili, diğerisi bir mahalle sorumlusu. Yani bir mahalle sorumlusunun söylediği nedir yani? Senin benim gibi oradan buradan herhangi bir insanın söylediği kelimeyi alıp da bir de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekilinin, milletin seçtiği vekilinin söylediği farklıdır.
Peki onun istifa etmemesini nasıl değerlendiriyorsunuz Lütfü Türkan'ın?
Halkın söylediği. O partiyle alakalı bir şey. Ya partinin başı.
Sizce etmeli miydi?
Etmeli tabii canım. Türkiye Cumhuriyeti'nde bu zamana kadar hangi milletvekili hakaret etmiş de hangisi istifa etmiş? Hangisi istifa etti?
Ya kendi aralarında sürekli kavga ediyorlar. Etmesinler, onu da istemiyoruz ama.
Zaten demokrasinin en büyük yanlışlarından bir tanesi şu anki demokrasilerde yapılan e, genel başkanların birbirlerine yaptığı en büyük hakaretler zaten.
Yani sürekli kavga ediyorlar. Evet.
Sürekli kavga yani. Üretim yok, hep kavga var.
Ama biri de şehit kız kardeşi olunca çok hassas bir nokta diye sordum.
Ya, tabii ki şehitler bambaşka bir konuda.
Eyvallah.
Bambaşka bir şey. Türkiye'nin en büyük yaralarından bir tanesi yani.
Eyvallah. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
En büyük dokunuklarından bir tanesi.
Çok teşekkür ederim.
Hepimizin şehit kardeşleri var, hepimizin yakını var, o su var, bu su var. O başka bir konu ama onu şehitleri kalkıp da böyle çok ucuz bir şeylerle suçlamak, yani buralara düşürmek çok yanlış bir şey bence. Onu söylemeye çalışıyorum.
Pekala. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ama böyle bir şey olduğu zaman da gündeme taşınması lazım aslında. Çünkü küfretmesinler abi ya.
Ya gündeme taşınsın taşın. Tabii ya, bunların cezasını bizler değil adaletin vermesi lazım.
Adalet versin.
Yani biz halk olarak burada konuşmuşsun, konuşmamışsın bir şey yok.
Yine de caydırıcılığı yok mu bu sosyal medyanın? Hani adam yarın öbür gün en azından şey, so aa buradan yürüyemeyecek çünkü küfür etmiş herkese.
Yok abi. Yok abicim ya, bugün bu ülkede neler oldu? Kaç tane insanlara, kaç tane çocuklara tecavüz ettiler. Bebeklere tecavüz ettiler. Bugün kimse gündem olmuyor. Üç gün, dördüncü gün hiçbir şey yok.
Unutuyoruz abi.
Unutuluyoruz. Çünkü Türk milleti balık hafızalı insanlar.
Unutkanız. Doğru söylüyorsun abi. Eyvallah.
Ya, teşekkür ederim.
Çok sağ ol, kendine iyi bak.
Kim bu kim?
İYİ Parti Mahalle Başkanı.
E, çok ayıp etmiş yani. Bunun ötesi berisi yok ya. Yani ayıp etmiş, küfürle siyaset olmaz.
Daha önce de İYİ Parti Grup Başkan Vekili şehit kız kardeşine küfür etmişti Lütfü Türkan. Ne düşünüyorsunuz? İYİ Parti'de normalleşmeye mi başladı bunlar?
Siyasette küfür olmaz.
Olmamalı.
Hiçbir şey zaman olmamalı. O parti bu parti şey değil ama hepsi için geçerli bu.
Evet. Pekala, çok sağ olun.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın.